Merhaba arkadaşlar, Nüket'in mutfağına tekrar hoş geldiniz. Bugünkü tatlımız profiterol. Gördüğünüz gibi malzemeleri sizin için hazırladım önceden.
Biliyorum bu biraz meşakkatli bir tatlı. Biraz tutturması zor hamurunu. Fakat kolaylıkla yapabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok basit ve adım adım anlatacağım size bu tatlıyı. Hiç merak etmeyin, birlikte başa çıkacağız.
Bugünkü konumuz da karantina günlüklerim arkadaşlar. Tam bir haftadır <laughs> karantinadayım.
Merak etmeyin.
Covid pozitif değilim. Öyle bir şey yok. Sadece temaslıyım. O yüzden karantinadayım. Biraz bu sürecimden bahsetmek istiyorum. Neler yaptım, neler yapmadım, neler yapamadım. Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. İsterseniz başlayalım tatlımıza.
Öncelikle
110 gram tereyağımızı bu tencerede eriteceğiz güzel bir şekilde. Yakın bir zamanda, yakın dediğim bundan işte 13-12 gün önce falan bir arkadaşımızla görüştük. Ve görüştükten 3 gün sonra test yaptırdı. Allah, Covid pozitif. Biz tabii tutuştuk. Biliyorsunuz ki ben de çalışıyorum. İlk videolarımda bahsetmiştim. Arkadaşım da bunu düşünerek ismimi vermiş. Ben de o yüzden 14 günlük ev hapsine geçmiş bulunmaktayım.
ben
Karantina döneminde şu şekilde kendimi empoze ettim açıkçası. İlk gününde dedim ki, bak Nüket'cim dedim. Kafayı yememek için kendine görevler belirlemen gerekiyor. Çünkü düşündüm, hiçbir şey, ha bu arada evden çalışmaya devam ettim. O ayrı mesele. Toplantılara evden devam ettim. Ondan sonra müdürüm bana görevler verdi, onları hallettim. Bunda bir sıkıntı yok.
arkadaşlar gördüğünüz gibi tereyağımız eridi.
Tereyağımız eridikten sonra bir su bardağından bir parmak eksik suyumuzu ekliyoruz.
Suyumuzu da ekledik gördüğünüz gibi tereyağımızın içine.
Şimdi arkadaşlar suyu ekledikten sonra ocağımızın altını kıstım. Çünkü suyun kaynamaması gerekiyor. Sadece ısınması gerekiyor. Su kaynarsa ne olur? Buharlaşır ve hamurumuzun kıvamı istediğimiz kıvamda olmaz. Hamurumuz istediğimiz hale gelmez. O yüzden suyu asla buharlaştırmamamız lazım. Su kaynamadan derhal unu ekleyeceğiz içine.
Ben bu karantina dönemine girerken şöyle dedim. Nüket'ciğim, kafayı yememen için tamam çalışmaya devam edeceksin ama kendine görevler belirlemen lazım. Bunlar nasıl? Uyanıyorum ya. Uyandığım an Nüket derhal yatağını kapatıyorsun diyorum. Kendi kendime. Biliyorum bu aslında çok ufak görünüyor fakat güne başlamak için, sizi böyle ayağa kaldırmak için bu tarz ufak tefek görevler maalesef ki gerekiyor.
Kendime bir gün izin verdim. Dedim ki bugün ne yatağımı kapatacağım, ne pijamamı değiştireceğim. Bir bütün gün pijamaylaydım. Toplantılara bile Pijamayla katıldım. Ve gün sonunda şunu fark ettim. Arkadaşlar sanki o gün bunalıma girmiş gibiydim. Asla böyle verim alamadım. Yaptığımdan da bir şey anlamadım. Zaten yaptıklarım da açıkçası çok da matah çıkmadı elimden. Yani gerçekten bu aslında gözümüze çok küçük görünen bu görevler bizi zinde tutuyor arkadaşlar. Ben onu fark ettim. Evde karantinadayken de bu ufak tefek görevleri kendinize vermezseniz vallahi beyin ölümünüz gerçekleşir.
Karantinadayken.
Zaten su bardağından bir parmak eksik unumuzu da üzerine ekliyoruz ve kısıyoruz ocağımızın altını.
Bir söylemesi.
Karıştırmaya devam ediyoruz. İlk önce hiçbir şeye benzemeyecek gibi gelecek hamuru ama merak etmeyin, zaman geçtikçe o hamur toparlanacak.
Gördüğünüz gibi unu da ekledikten sonra şöyle bir kıvam aldı hamurumuz.
Gördüğünüz gibi ocaktan aldım ben hamurumuzu. Birazcık soğuması lazım. Yumurtaları tek tek ekleyeceğiz. Asla yumurtaların pişmemesi lazım. Diyeceksiniz ki 4 yumurta çok değil mi? Hayır değil. Profiterol hamuruna kıvamını verecek olan yumurta. Şimdi bu hamurumuzu bizim soğutmamız gerekiyor. Nasıl belli zaten.
Bir tutam tuzumuzu ekliyoruz.
Bu arada ben bu profiterol tatlısını okurken şöyle bir ince ayrıntıya denk geldim. Biliyorsunuz bir tahta kaşık spatulalarımız vardır. Bir de üstü plastik spatulalarımız vardır. Siz tahta kaşıkla karıştırırsanız bu hamurun kıvamının bozulmayacağını söylüyorlar aslında. Plastikle karıştırırsanız bozulacağını söylüyorlar. Şimdi tabii bu ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama ben o yüzden tahta kaşık tercih ettim gördüğünüz gibi.
Şimdi arkadaşlar tek tek yumurtalarımızı ekleyebiliriz. Noktası kesinlikle yumurtaları tek tek eklemek. Asla 4 yumurtanın 4'ünü de aynı anda koy. Bu arada isterseniz mikserle de bu işlemi yapabilirsiniz. Tabii ki mikserle çok daha kolay olur.
Arkadaşlar hamur kıvamımız bu.
Yağlı kağıdımızın tepsimize iyice yapışması için biraz su serpiştiriyoruz tepsimize. Arkadaşlar bu arada hamurlarınızın şeklini kesinlikle önemsemeyin. Zaten bunun üstüne çikolata sosu yapacağız. O çikolata sosu bütün bu şekli mekli her şeyi kapatacak. Bir de burada önemli bir püf nokta daha var. Bu hamurumuzu ben iyice soğuttum arkadaşlar. Soğuttuktan sonra o zımbırtıyı ekledim, o sıktırma aletini ekledim. Yoksa istediğimiz gibi asla şekil fırınımızı alt üst çalıştırıyoruz.
Almaz hamurlarımız.
180 dereceye getiriyoruz. Fansız bu şekilde hamurlarımızı atacağız.
40 dakika bunlar pişerken şimdi arkadaşlar
Hamurumuz pişerken biz de muhallebimizi hazırlayalım. Muhallebimizi hazırlarken malzemelerin asla bir sırası yok. Hepsini ekliyoruz tenceremize. Nasıl ki muhallebi pişiriyoruz, aynı şekilde pişireceğiz. Arkadaşlar bu pastacı kreması diye geçiyor. Bunu öğrendikten sonra birçok tatlıda gerçekten sadece bununla birçok şey elde edebilirsiniz.
arkadaşlar muhallebi
Muhallebimize vanilyamızı gördüğünüz gibi henüz eklemedim. Çünkü vanilyayı hemen ilk malzemelerle koyduğum zaman acı bir tat. Bir taşım daha kaynattıktan sonra vanilyamızı ekliyorum.
bir
Hazır oldu arkadaşlar. Şimdi bu kremamızı da soğutmaya koyuyorum. Bunun da çok güzel bir şekilde soğuması gerekiyor. Yoksa hamurumuzun içine asla istediğimiz gibi yerleştiremeyiz.
Hamurumuz
Hamurumuz fırında, pastacı kremamız soğumada. Şimdi de çikolata. Ben böyle dolaba koyduğumuz zaman üstündeki çikolatanın kıtır kıtır olmasını istemiyorum.
sosumuza geçelim.
O yüzden bu çikolata sosumuzu kremayla hazırlayacağım ben. Öncelikle bir paket kremamızı alıyorum.
İçine de
Şöyle bir paket bitter çikolatamızı yerleştiriyoruz. Bunu kısık ateşte bir güzel karıştıracağız.
Siz üzerindeki
Çikolata sosunun kıtır kıtır olmasını istiyorsanız bir adet bitter çikolata, bir adet de normal çikolatayı sadece bu ikisini eritirseniz istediğiniz kıtır kıtırlığı elde edersiniz. Dediğim gibi ben biraz daha akışkan bir çikolata sos elde etmek istiyorum. Yarım adet daha bitter çikolata vardı. Onu da ekledim. Haberiniz olsun. Biraz daha çikolatası yoğun olsun diye. Bir kutu krema ekledim çünkü. Bu tatlıda aklımızda bulunması gereken en önemli şey, her şeyi soğumaya bırakıyoruz. Ama her şeyi, hazırladığımız her şeyin bir soğuma süreci var.
çikolata sosumuz da gördüğünüz gibi hazır.
Bunu da soğumaya bırakıyoruz. Her şey gibi bunu da soğumaya. Hamurumuzu fırından al.
Soğudu. Şimdi şöyle içlerini ayırıyoruz. Çok güzel. Çay kaşığımızı aldık. Pastacı kremamızın kesinlikle kıvamı çok güzel olmuş. Göreceksiniz zaten. Şöyle içlerinden ayıralım.
Arkadaşlar profiterolümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu tariften verim alırsınız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize dikkat edin. Hadi görüşürüz diğer tatlıda.